Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Bağımsızlık uğruna da alkanlara boyandık. Bağımsızlık uğruna da alkanlara boyandık. Yolumuz devrim yolu, gelin kardeşler gelin. Yolumuz.
Mahkemede yargılanırken diğer idama giden çocuklarımızdan beraber bir fotoğraflar da vardır. Deniz'in cenazesini almaya gittik şeye. Ankara'ya mezarlığa götüreceğiz. Onun da vasiyeti Taylan'ın yanına gömülmeli demiş ama Taylan'ın yanı doluydu. Yakınına bir yere gömülmüştür. Deniz'in şeyini, cenazesini çıkardık arabadan. Musalla taşına konacak işte. Hoca efendi dedi ki ben dedi bunlara dedi dua etmem dedi. O dedi idam edilmiştir. Bunların duası olmaz dedi. Zart etti, zurt etti, böyle bir takım ukalaca laflar etti. Sonra o sonra aileden bir adamcağız vardı topluluğumuzun içinde. İmama döndü dedi ki etmezsen etme ulan dedik. Elbette dedik onun cenaze namazını kılacak içimizden bir adam bulunur. Defol git dedik herife. Herifi kovduk imamı. Sonra o aileden olan insan kimse bilemiyorum. Cenaze namazını o kıldırdı. Ve mezara konuş duasını o adamcağız yaptı.
İşçi köylü hep hazırız bozuk düzene karşı. Halk savaşı vereceğiz emperyalizme karşı. Halk savaşı.
Ben severdim Deniz'i çok. Kabadayı çocuktu. Yiğit oğlandı.
Yolumuz devrim yolu, gelin kardeşler gelin.
Zırhlı Tugay'ın içindeki hapishaneye götürdüler Mahir Çayan'ı falan. O sırada İlhan Selçuk'u da içeriye almışlardı. İlhan Selçuk'u görelim diye şeye gittik oraya, cezaevine.
Biz o, orada konuşurken Mahir Çayan'ı da getirdiler. Mahir dedi bir şey istiyor musun? Bir isteğin var mı falan. Abi dedi üşüyorum dedi ya bir battaniye bir kazak mazak bir şey yollayabilirsen dedi. Sevinirim dedi. Al dedim kazağımı sana vereyim dedi. Kazağımı çıkardım Mahir'e verdim. Sonra Mahir'i Kızıldere'de öldürdükleri zaman baktım o benim kazak Mahir'in üstünde. Tabii dokundu bana yani üzüldüm. Çocuk delik deşik olmuş kan içinde bizim mavi üç düğmeli kazak şöyle dik yakalı. Mahir'in üstünde orada. Deniz gibi memleketini seven, deniz gibi gözü kara, deniz kadar cesur insanlara bu ülkenin hala ihtiyacı var. Bu memleketin satışına, bu şekilde satılmasına bir gün dur, dur diyecek olan yeni vatansever öğrenciler çıkacaktır.